Sen konuşman lazım, anlatman lazım işi.
Ne anlatacak ki?
Nereye geldiğimizi. Yukarı Tombak'ın mezarını ziyarete geldik falan, bir iki nutuk çek canım.
Cengiz konuş.
Hani konuşayım.
Aşağı köyden camiden çık.
Aşağı köyden camiden çıktık.
Eski Tombak köyü mezarlığına geldik diyecek.
Eski Tombak köyü mezarlığına geldik.
Ondan çek çek.
Cemaat toplandı. Arkadan gelenleri de duaya bak.
Şuraya gitmeyecek miyiz karşı mezara?
Gel şuraya yanıma gel. He? Hatıra ya.
Hadi üzerine ağacı öyle diyor. Güzel bir fotoğraf çek de büyüdün de bir hatıra kalsın ya.
Dayı bu fotoğraf
Ben de iyi bir makine de bir fotoğraf çek de.
fotoğraf, fotoğraf değil.
Canlı oynatacak seni yani. Hıp alamadım. Sütlerle gidecek.
Daha da gidelim.
Daha da gidecek.
Mehmet emmi yavaş konuş, sesini alıyor ha.
Az.
Az.
Eş komşu köylere yıkıldı viran oldu Tombak köyümüz. Adamlar gitmiş komşu köylere, yıkıldı harap oldu Tombak köyümüz. Köyüme bakmaya dayanmaz özüm, kalkalım desem tutmuyor dilim. Köyüme bakmaya dayanmaz özüm, kalkalım desem tutmuyor dilim. Gitmeyelim desem tutulmaz sözüm, yıkıldı viran oldu Tombak köyümüz. Gitmeyelim desem tutulmaz sözüm, yıkıldı viran oldu Tombak köyümüz. Menekşe gül, Hak'a aşık olan bülbül öter vakti.